Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Vallahi büyük bir heyecanla maçın başlamasını bekliyorum ben.
Evet.
Herkese merhabalar bu arada.
Evet, şimdi de takımların saha dizilişleri geliyor ekrana. Evet, hemen dönüyorum. Hocam bir yorumunuz var mı?
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Derek. Kerem. Topla ilerliyor. Forvet hattına doğru uzattı pası. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Hakem faulü hükmediyor pozisyonda. Ortası içeriye doğru. Of! Büyük bir hata ve golü kendi kalesine attı. Son dokunuş rakibe bedava gol verdi. Büyük şanssızlık.
Kendi kalesine gol atmak bir oyuncunun en büyük kabusudur. Yine de şans işi tabii bunlar.
Kazara ya da değil. Gol goldür, yapacak bir şey yok. Çok hızlı geldiler. Ortaladı. Bu arada bir faulü tespit etti hakem, serbest vuruş. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Kritik bir zamanlama ile kesti pası.
Barış pas için boşluk arıyor. Yerinde bir müdahale geldi ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Barış. Bir orta. Ortayı savunma karşıladı. Top çeyrek dairede, köşe vuruşu. Top dışarıda, korner. Çok büyük bir tehlike atlattılar kale önünde. Şimdi ortaladı. Kafa! Harika şut ama gol getirmedi.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Pas isabetsiz. Derik. Kerem. Atak devam ediyor. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Pas geçmedi. Sanchez. Barış. Pası aldı. Kerem. Barış. Uzun pas havadan kime doğru? Bir voley. Gol! Gol!
Oo!
Gol! Bu beraberlik golünün ardından mücadele yeni bir boyut kazandı. Harika bir takım oyunu örneği sergilediler bu golle. Altyapı takımlarına ders olarak izletilecek bir gol. İlk 45 dakika bu düdükle sona erdi. Evet, 1-1 bitti ilk yarı. Karşılıklı gollerle tamamladık ilk yarıyı. İkinci devrede takımlar birbirlerine üstünlük sağlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Galatasaray Çaykur Rizespor mücadelesindeyiz. Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. İleri oynadı. Çok iyi girdi içeriye.
Gol olursa maçın rengi değişir.
Ortası ceza sahasına. Barış. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Golü kokladı.
Çok süratli bir oyuncu. Baktı kaleye. Gol pozisyonuna girdi, vurdu ve gol! Müthiş bir geri dönüş. Kopmadılar maçtan ve atılan bu golle maça ortak oldular. İzlemeye doyulamayacak akıl dolu şık bir gol izledik. Fark bir gol, skor avantajını sağladılar ama en tehlikeli skorlar da özellikle bir farklı olan skorlar. Araya bir pas tehlike yaratır. Gol pozisyonu. Tam zamanında müdahale. Lucas. Mauro. Geçmiyor pas. Topu kaldırdı. Zekice bir ara pası. Gol pozisyonu. Şut ve gol! Yeniden maça ortak oldular. Nokta atışı bir vuruş yaptı. Tam istediği yere gömdü adeta topu. Harika bir gol. Nefes kesen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Skora tekrar denge geldi ve santra yapıldı bu arada. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Kanattan müthiş bir atak başlattı. İki takımda da değişiklik yapılacak. Barış. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Kanatları genişlettiler oyunu. Bayrak kalkmadı, offside yok. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Karşı atak şansı.
Evet, karşılaşmanın son anları, iki teknik direktör de neredeyse taç çizgisine kadar geldiler. Müthiş bir heyecan var statta. Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı. 90 dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor. Mücadeleden bir galip taraf çıkmadı ancak oynanan futbol